Dolara ne diyorsunuz hocam?
Hiçbir cacık olmaz diyorum abi.
Yani yarınki Merkez Bankası'nın, bakın hocam ama burada bir soru var. Onu sormak istiyorum size. Şimdi Merkez son 10-15 günde 10 milyar dolara yakın bir para girişi oldu. Özellikle tahvil tarafına ve Merkez Bankası TL vererek bu dolarları aldı. Şimdi bir ortada ciddi bir TL oldu hocam.
Hemen söyleyeyim abi. Hatırlıyor musun abi? Biz depo ihalelerini konuşuyorduk.
Evet.
Faiz arttırımında depo ihaleleri çözüm değil diyordum. Hatırlıyor musun? Şundan değil diyordum. Banka oradan koysa ne olacak? Bir sonraki ay faiz artacak diyordum. Faiz indirim süreçlerinde depo alım ihalelerine tonlarca teklif gelir. Niye? Yüksek faizden bağlıyorsun. 2 ay sonra daha düşecek faiz. Bankanın işine gelir. Faiz indirim süreçlerinde depo alım ihaleleriyle <coughs> likidite çekmek basitleşir abi.